Evet, bugün Ekincik Koyun'dan, Dalyan Ekincik Koyun'dan e, öğlen avare olduk. Yaklaşık bir e, on altı on sekiz mil mesafede Çiftlik Koyu'na geldik. Bu akşam burada kalacağız. E, buranın çok güzel bir restoranı var. Yine Atilla Bey ile Halit Bey'in arkadaşları. Onlara özel balık sipariş edilmiş. O, o balıktan yiyeceğiz ve burada kalacağız. Dolayısıyla e, burası da güzel, keyifli. Değerli dostlar, iyi akşamlar. Bugün Marmaris Çiftlik Koyu'ndayız. E, Neslisu teknesiyle geldik. E, yarışlara hazırlanacak Marmaris'e seyahatimiz. Azmak Restoran'dayız. Bu akşam buranın Atilla çok güzel bir e, buğulama balığından bahsetti bize. Dün akşam tabii böyle ufacık bir e, küvette getirmişlerdi ama evet, açabiliriz.
Buyurun efendim.
Vay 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 vay. Bu ne bu bu bu? Bu başka bir şey bu. Şöyle bir alalım. Valla tadını e, birazcık tatmanızı isterdim ama yapılacak bir şey yok. Şu anda biz e, balık buğulamayı yiyeceğiz. Çok özel Ege otları var içerisinde. Müthiş bir e, aroması var. E, çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.